Bu çift motoru ve arkasında kendine özgü T şekilli kuyruk stabilizeriyle bir Douglas DC-9-32. 30 yıldan uzun süredir hizmette olan DC-9 bir zamanlar Amerikan iç hatlarının en çok kullanılan uçağıydı. Ama geçmişi kazasız değil. 1966'dan beri 77 DC-9 kaybedildi ve bu kazalarda 1800'den fazla insan öldü.
Şirket dünyanın çeşitli yerlerinden satın aldığı eski uçakları kullanıp ucuz biletler satıyor. Amerika'nın en yaşlı filolarından birine sahip. Uçakları ortalama 26 yaşında ve son zamanlarda bazı kazalar yaşandı. Bir yıldan kısa bir süre önce Atlanta'da pist üstündeyken bir başka DC-9'un motoru patladı. Fırlayan parçalardan 7 kişi yaralandı ve Federal Havacılık İdaresi şirkete soruşturma açtı.